Robotumu getirin.
Getirin robotumu!
Bırak kızı yoksa vururum lan!
Beyler kimse kımıldamasın. Vallahi bak ana kofraya böyle bir çakarım robot falan kalmaz. Bırak kızı. Bırak!
iki yüz on altı.
Eğer robotumu vermezsen kızı vururum.
Vallahi bak robot kalmaz. Vallahi bak bırak dedim.
Üçe kadar sayıyorum.
Bak çakarım buraya çakarım diyorum.
Bir!
Gariban hocam.
Abi vur şunları Allah aşkına ya.
İki! Üç!
Kimse kıpırdamasın.
Kimsin sen?
Silahını at. Yoksa burada bir güneş gibi doğarım.
Zeki Bey, rica ediyorum siz bu işe karışmayın. Hem siz kim oluyorsunuz Allah aşkına?
Kim mi? Ben kimim öyle mi? Kimsesizlerin kimsesiyim. Kimsesizim. Yalnızların yalnızıyım. Yalnızım. Aşıkların aşkıyım. Aşıkım. İsmim Mesut, göbek adım Bahtiyar. Yıllarca böyle bildiniz siz. Mesut Bahtiyar'dan şarkılar dinlediniz.
Ee, yeter be!
Ah, hayır! Besim iki yüz on altı.
Kaçtılar.
Medya yine olayları gizledi.
Zeki Bey iyi misiniz?
Afiyetteyim efendim. Vatkamdan vuruldum. Cicilerim yine beni korudular efendim.
Nereye uçtular ya?
Gitse gitse İzmir'e gider. Almanlarla buluşacak çünkü. Uçakla kaçacak.
Uçakla mı? Nasıl yetişeceğiz?
Efendim müsaade buyurun. Size tayyaremi vereyim. Yeşilköy Havalimanı beşinci apron. Adı Bahtiyar.
E pilot?
Ah o pilot.
Pilot binbaşı Hurşit. Emirlerinize hazırdır komutanım.
Zeki Bey.
Aşıklar için değil omuzumdan, kalbimin en derin yerinden vurulmayı kabul buyururum efendim. Ancak önce küçük bir şartım var. Artık beni taklit etmeyeceksiniz. Olmaz mı?
Emir telakki ederim efendim.
Estağfurullah efendim. Bak ne cici oldu. Bir tarlaya bir şinik kekere mekere ekmişler. Bir diğer tarlaya da bir şinik kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye bozala boz başlıklı boz pis porsukta danmış. Aa, tekrar edeceğim efendim.